Şunun emme şekline. Bak. Bacaklar havada, arka bacaklar. Anne yemiyor. Bu derse, bu derse, şunu göçünü yediğim çocuklar sizi. Ben oturdum. Geldi kucağımda emdiriyor bebelerini. Hatta bebeklerini al dedim kucağıma. Bebeklerinde pireleri var. Kuzum. Temizlenmek lazım. Sizi bir yıkamak lazım annem. Tiplere bakın, tiplere. Kızımız çok yaramaz. Kızımız çok yaramaz. Bu kızımız. Bu kızımız var ya, bu minnak kızımız. El kadar bir şey, el kadar. El kadar bir şey, elim kadar. Elim kadar bir şey, elim kadar. Bakın, bakın, bakın. Bakın şunun yaramazlığına bakın. Bakın şunun yaramazlığına bakın. Bakın elim kadar. Burada, burada, burada. Kızımız burada, kızımız. Kızımız burada, kızımız, kızımız, kızımız. Kızımız. Ne oldu bebeğim?
Bu da oğliş. Bu da oğliş. Bu oğlişin birisi. Bu oğlişin birisi. Oğlişin birisi. Bu oğlişin oğlişin. Kızım benim, akıllı kızım, güzel kızım benim. Bebeklerinin altını temizliyor benim annem. Güzel annem benim, akıllı annem benim. Biz böyleyiz. Eve geldiğimiz zamanlar biz böyleyiz. Biz böyleyiz biz. Biz böyleyiz. Şu kızın popişini, popişini, popişini bir döveyim şu kızın.